Merhaba arkadaşlar, Yero Yurtdışı Eğitim'den Gözde ben. Bugün yine Mehmet Bey ile sizler için yine bir düello yapacağız. Bugünkü başlıklarımız ise İngiltere ve Kanada.
O zaman şimdi şöyle yapalım. Geçen hafta olduğu gibi ufak bir kurayla hangi ülke olacağımızı belirleyelim. Bu kurayı da bu hafta şöyle yapacağız arkadaşlar.
Tamam.
Dış sesin dolu elini bulan hangi ülke olmak istediğini seçecek. Alalım eli.
Mehmet Bey mi çeksin?
<laughs>
Gençler önden çeksin, siz verin.
Kağıdı düşürdüm.
<laughs> Kağıdı buldunuz mu Utku Bey?
Getir geliyor.
Buyurunuz Mehmet Bey. Aa, tamam hadi sen ülkeni seç.
Aa. Hayır hayır hayır. Siz lütfen, hayır hayır hayır.
Hayır sen seç. Yok olmaz. Hadi. O zaman ben Kanada'yı seçiyorum. Size de İngiltere kaldı.
Süper. Ben de bir futbol hayranı olarak İngiltere olmaktan oldukça mutluluk duyuyorum. O zaman şöyle başlayalım. İngiltere. Neden İngiltere? Yani Kanada değil de neden İngiltere?
Neden?
Çünkü İngiltere bu işin beşiği. Adamlar futbolunda <laughs> beşiği zaten. Dil okullarında da öyle. Yani bu sistemin dil okulu mantığının, dil öğrenme, dilin yerinde öğrenilmesi mantığının çıktığı ülke İngiltere. İlk dil okullarının, ilk dil okulu zincirlerinin doğduğu ülke İngiltere olduğu için bu işin hizmetini en iyi alabileceğiniz ülke de İngiltere.
İyi güzel dediniz Mehmet Bey, katılıyorum. Ee, İngiliz kültüründen dolayı ve İngilizce malum İngiltere, yani aynı kelimeden de doğuyor, katılıyorum. Ancak yani bu dil sadece İngiltere'de konuşulmuyor. Bununla beraber Amerika'nın da İngilizcesi var, Kanada'nın da var, Avustralya'nın da var bildiğiniz üzere. Ve bir jargon var zaten İngiltere, British English diye ve American English diye. American English Kanada, ha Amerika ha Kanada zaten.
Doğru.
Kanada'da da öğrencilerimiz çok yoğun bir şekilde tercih ediyorlar dil eğitimini ve ana dil olarak konuşulduğu için gayet güzel açık bir İngilizce öğrenebiliyor öğrencilerimiz. Buna ek olarak aynı zamanda Kanada bütün dünyanın hani eğitim sistemi olarak örnek aldığı ülkelerden biridir. Oldukça kaliteli okulları var. Peki Mehmet Bey, ee, çok güzel okul alternatifleri var Kanada'da ve malum uygun fiyatlarda. Malum Kanada doları oldukça uygun değil mi Utku Bey?
Evet.
Kaçtı Kanada doları?
Şu an beş yedi falan.
Zayıf yerden vurdunuz.
beş yedi.
<laughs>
Evet. Peki buna İngiltere pound'u ne diyor?
İngiltere pound'u e, ne kadar güçlü bir ülke olduğunun göstergesi para birimi olarak tüm dünyada. Şimdi haklısınız, Kanada doları düşük. Bir şey demek istemiyorum. Ama İngiltere'nin de en önemli özelliği şu: çok fazla sayıda okul opsiyonu var arkadaşlar İngiltere'de. Ve çok fazla opsiyon olduğu için aslında istenilen fiyat aralığında İngiltere'de okul bulma şansınız var. Dediğim gibi İngiltere bu işin hani başladığı nokta olduğu için otomatikman en fazla seçeneğinde bulunduğu ülke. Şimdi aynı zamanda İngiltere'nin şöyle bir artısı da var. Yolluyorum geliyor.
Nasıl bir artı var?
<laughs> İngiltere'de arkadaşlar siz bir aylık ya da iki aylık eğitim alsanız dahi altı aylık vize elde ediyorsunuz. Short Term Student vizesi deniyor buna ve minimum altı ay olarak veriliyor size. Yani siz bir aylık bir eğitime gittiğinizde bile altı ay kalabiliyorsunuz İngiltere'de. Kanada ne alemde?
Bunu gerçekten söyleyip kendi topuğunuza sıktınız mı şu anda?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar hani öyle bir anlatıyor ki sanki Kanada'da böyle bir şey yok. Kanada'da da aynı şekilde kısa dönem başvurursanız şayet üç ayda başvurursanız hani gayet uzun sürelerde vize alabileceksiniz. Hatta pasaport süresi kadar genellikle basılıyor şu sıra. Yani üç aylık bir kursa gidiyorsunuz ama beş yıllık e, vize verebiliyorlar.
Ama İngiltere bir yani.
Aynı zamanda Aynı zamanda baktığımızda da hani Kanada'ya giderken hani uzun dönem vizesine başvurduğunuz takdirde de oradayken altı ayın üzerinde olan süreler için bahsediyorum.
Hani koskoca kraliyet.
Oradayken uzatma hakkı da oluyor. Bu İngiltere'de on bir aya kadar e, gidiyor öğrencilerimiz diyebiliriz.
Ama on bir ay. on bir ay kısa bir süre değil yani.
Evet. E, ve bitirmiyorum. Bitirmedi.
Muhtemelen dıkş oldu üstüm şu anda.
Evet. Bitirmiyorum. Utku bir tane daha düşür. Burada üç tane can kaybetsin.
<laughs>
Çat çat diye böyle. Aynı zamanda biz şunu yapıyoruz Mehmet Bey, bilirsiniz yeri olarak. Kanada vizesi alan öğrencilerimize ücretsiz danışmanlık veriyoruz. Bir de Amerika vizesi patlattık mı öğrenci Toronto'dan çıkıp New York'ta dönerini yiyip geri gelebiliyor.
Aa! Dönüyor mu dönerini? <laughs> Berlin mi yoksa orası?
<laughs>
İngiltere zaten dönerci kaynağı. Yani konumuz buysa arkadaşlar hiç dert etmeyin. İngiltere'de istemediğiniz kadar dönerci var. Aynı zamanda İngiltere'nin en önemli özelliği şu. Kraliyet vizesi sayesinde İngiltere içerisindeki İskoçya, Galler ve Kuzey İrlanda, bunlar başka ülkelerdir. Şuradan bir düşsün. <laughs> Bunları görme fırsatı.
Düşürmesini hemen geri tepiyorum. Geri tepiyorum, direkten dönecek. Katılıyorum, evet, İskoçya'ya falan gitmek bence de gayet güzel olur. Oradaki kültürel aktiviteleri görmek.
Süper. Edinburgh.
Hak etti. Bence bir dıkşı hak etti ama ben de hemen bir tane daha bir dıkşı yapacağım ona yani aynı şekilde. Ya Niagara Falls diye bir gerçeğimiz var ya. Şelalenin bir tarafı Amerika'ya akıyorken bir tarafı şey Kanada'ya akıyor.
Kanada.
Yani so what Mehmet Bey?
Ama Amerika tarafı yapay diyorlar, haberiniz olsun.
<laughs> O zaman hazır konusu gelmişken malum Amerika ve Kanada yan yana dedik. Mehmet Bey malum N B A aşığı olan biri olarak yani o kadar yakın ki arkadaşlar Kanada ve Amerika birbirine o kadar benzerler ki Amerika hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ee, Kanada'ya baktığınızda N B A'yi var, N H L'i var. Bir kere yani N B A'de sadece Amerika takımları varken Toronto Raptors'ı sanırım.
Aynen.
Toronto Raptors takımı dahi N B A'de.
Maalesef doğru.
Peki İngiltere'de ne var bu şekilde sporlar için? Buna ek olarak da Kanada'da aynı Amerika'ya benzer şekilde nasıl ki Amerika'da Silikon Vadisi varsa Kanada'da da gittiğinizde e, direkt Vancouver tarafında Silikon Vadisi'ne benzer şekilde Google'ın işte ve bu şekilde bilimum büyük firmaların e, teknoloji alanları var diyeyim, yani kampüsleri var diyebilirim.
Hatta
İngiltere'de ne var Mehmet Bey?
korona aşısını Oxford'da en son bulmuşlardı. <laughs> Şaka değil mi? Ben şu anda onaylanırsa bir kere dünyaya en büyük hizmeti yaptık burada biz İngiltere olarak.
Evet.
Bir kere spordan bahsetmişken futbolun bulunduğu ülke İngiltere. Premier Lig gerçeği var.
Öyle mi?
Şaka bir yana gerçekten İngiltere futbol konusunda hani çok e, en üst düzeyde olan ülke diyebiliriz. Hani piyasa olarak, takımlar olarak, stadyumlar olarak. Zaten özellikle erkek öğrencilerden hani bu konuda çok şey geliyor, istek geliyor. Hani maç izleyebilecekleri şehirlere gitme konusunda. O yüzden İngiltere bir kere futbolun beşiği o konuda bir. İkincisi eğitim olarak zaten işte Oxford gerçeği var. Hani gittiğinde öğrencilerini ziyaret edebilecekleri. Evet, bir teknoloji merkezi değil belki ama bir <laughs>
M I... Ay, neyse, Amerika'ya kaydım pardon.
Evet.
Bir e, eğitim merkezi, bir kültür merkezi. E, Buckingham Sarayı var öğrencilerin görebileceği. Yani buram buram tarih kokuyor İngiltere.
Harry Potter var.
Harry Potter var aynen. Ucuz alışveriş noktasında da iyi bir ülke. Primark diye bir işte mağaza var büyük orada. Gidenler bilirler zaten, çok ünlüdür. Böyle bir iki pound'a gerçekten insanlar tişört alabiliyorlar. Yine çok ucuz fiyatta yine bilimum malzemenin, eşyanın, yemeğin, kıyafetin bulunduğu bir yer. Onun dışında Starbucks'ın en büyük rakibi olan Costa var İngiltere'de. Yani İngiltere'deki en büyük rakibi diyelim daha doğrusu. Belki Starbucks'tan daha çok şubeye sahip. Hatta Costa bulunuyor alışveriş konusunda, yani yiyecek içecek konusunda bir yer. Onun dışında Tesco'lar var.
Gol geliyor.
Ee, onun dışında e, Aydınlar Döner var diyormuşum onda.
Bitti bitti, başka yok dışı.
<laughs> Ama bunlar çok ünlü gerçekten. Hani bayağı nam salmış.
Burada yenileceğini bildi şu anda.
Manchester United var. Kanada'da hangi takım var mesela?
Şimdi alışveriş dediniz ve Primark dediniz.
Buyurun. Evet. Primark.
Mehmet Bey saat kaç şu anda? Saatinizi tam göremedim.
<laughs> altıyı beş geçiyor.
Bakıyorum. Hmm, Skagen marka. Nereden aldınız Mehmet Bey saatinizi?
Zaten saat diyormuş.
<laughs> Şimdi Mehmet Bey bu saatin arkadaşlar normalde sezonundan aldı kendisi, direkt e, Watch Station'dan aldı oraya gittiğinde Amerika'dayken, ama buna da gerek yok.
Amerika'dan aldım.
Çünkü Kanada'ya gittiğinizde hani Amerika'daki gibi aynı şekilde Kanada'da da var aynı mağazalar ama Marshalls vardır. Amerika'ya gidenler bilir, işte e, Ro-, şey Ross vardır, T J Maxx vardır. Bunun benzerleri de örneğin Marshalls direkt birebir aynısı Kanada'da mevcut. Ya da işte Winners var, aynısı Kanada'da mevcut.
Boya olan mı?
Bunlar da tamamen var ya, var
Utku neydi? Marş.
Tabii tabii.
ya.
Bildi bu.
Yok ya, ayakkabılarımızı aldığımız yer diyor. <laughs> Şaka bir yana bunlar da bu tarz mağazalar da orada olduğu için daha doğrusu büyük e, Boyner tarzında mağazalar var ve bu mağazalarda şunu yaşayabiliyorsunuz. Ben bizzat bu sene yaşadığım bir örneği söyleyeyim. Amerika'dan almışım ama fark etmiyor. Kanada'dan alıyorsunuz ve bir de Kanada dolarının kuruyla alıyorsunuz.
Evet.
Daha da uyguna denk geliyor.
Doğru doğru doğru.
E, işte atıyorum Calvin Klein ayakkabı Türkiye'de satılıyor dokuz yüz elli liraya. Orada alıyorsunuz kırk dolara, elli dolara ve hani oldukça uygun fiyata bulabiliyorsunuz. O yüzden Primark'ı döver zaten bu iki marka. <laughs> Onun dışında Costa'ya ek olarak da Tim Hortons'tı sanırım. Kanada'da Tim Hortons var aynı şekilde kahve markası olarak. Direkt Starbucks'a ikame olarak çok ünlüdür. Mutlaka giderseniz deneyin. Çünkü Costa'yı da Starbucks'ta unutacaksınız arkadaşlar. <laughs> Hazır alışveriş demişken malum alışveriş yapabilmek için de paraya ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Dil okulu programları çalışma izni vermediği için bir de yolladığımız sertifika programları ve diploma programları var bahsettiğim şekilde. Bu diploma programlarında çalışma izniniz oluyor. Malum asgari ücretler de çok yüksek. Ne kadar da dış ses asgari ücretler?
Yani British Columbia'da yaklaşık on beş dolar.
Yani varsaysın on dört dolar olsun. Malum çalışabiliyorsunuz hani bu programlarda, böylelikle para biriktirebiliyorsunuz. Aynı zamanda öğrencilerimiz şunu yapıyor. Bu sertifika diplomalara gidiyorlar. Parayı biriktiriyorlar. Marshalls'tan alışveriş yapıp yorgunluklarını Tim Hortons kahvesiyle geçiştiriyorlar. Çat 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 buralara. <laughs> Sonra yetmiyor bu aldıkları sertifika.
Tutuyorum yukarıdaki gitmesin.
<laughs> Sonra yetmiyor bu aldıkları sertifika programlarındaki dersleri de sonraki aşamada pathway yaparak, yani diploma, şey özür dilerim, lisans ya da yüksek lisans programlarına saydırarak akademik bir programa katılıp derslerin ücretlerini ödemiyorlar ve göçmenliğe kadar götürebiliyorlar.
Yeter ne olur. Ne olur.
Tabii göçmenlik kısmına çok değinmeyeceğim. Peki siz ne diyorsunuz İngiltere için?
Kanada kazandı bence.
<laughs>
Şimdi öncelikle tebrik ederim. Gerçekten çok güzel anlattınız. İzleyenler muhtemelen bu saatten sonra Kanada'ya gitmek isteyecekler ama korkmayın, durun. <laughs> İngiltere'de de akademik programlara katıldığında öğrenciler, yani işte master programlarına, doktor programlarına gittiğinde İngiltere hükümeti tarafından onlara çalışma izni veriliyor ve orada da arkadaşlar çalışmaya devam edebiliyorlar. E, çalışabiliyorlar daha doğrusu ve İngiltere'de de pound kazandıkları için geçimlerini rahat bir şekilde orada sağlayabiliyorlar. Aynı zamanda İngiltere düşünüldüğü kadar aslında pahalı değil. Örneğin bizim yaptığımız M B A programları vardı. Önceki videoda da yine aynı okuldan bahsetmiştim. Biraz sanki bize viral veriyorlar gibi oldu ama yine onlardan bahsedeceğim.
L S C deyip geçelim.
L S C, evet, L S C okulu. E, yapıyorduk M B A programını mesela. Yaklaşık olarak ya totalde on bin pound'a filan mal oluyor. on bin pound bugün T L bazında baktığımızda evet doksan yüz bin lira yapıyor ama şimdi Bahçeşehir Üniversitesi'nde M B A programına bakın, aşağı yukarı aynı fiyata denk gelecek.
Çok para yaptı.
Yani gidip İngiltere'den bu diplomayı almak var. Bir de İstanbul'da yaşayıp bu diplomayı almak var. Hani kesinlikle küçümsemek için söylemiyorum. Hepsi çok değerli üniversiteler ama <laughs> yani siz bilirsiniz hani fiyatları oldukça yüksek özel üniversitelerde, neredeyse yakın.
<laughs> Bahçeşehir'de M B A yapıyor abi. Yüksek, evet.
Hani o yüzden mantıklı arkadaşlar İngiltere'de böyle bir eğitime gitmek. Evet, o parayı harcayacaksınız ama ileride size o parayı kazanacak kapılar açar. <laughs> Bunu unutmayın sakın.
Tabii yine de Kanada'da kur daha ucuz.
<laughs> Arkadaşlar İngiltere'nin en güzel yanı şu: Türkiye'ye daha yakın.
Bak ses yükseltiyor. Kaybettiği için ses yükseltiyor.
<laughs> Türkiye Türkiye'ye çok yakın bir kere.
Galyana gelmeyin.
Yani anneniz babanız sizi gönderirken göz arkasında kalmayacak. Hani saat farkı çok az. İstediğinde size ulaşabilecek. Gittiğinizde adaptasyonu çok kolay. Canınız sıkıldı. En küçük şehrinde bile bir Türk kebapçısı bulabilirsiniz ya. Hani memleket özlemi yaşamazsınız. Bir kere Türk halkı neyle beslenir? Kebap ve futbol. Bunun yani bir nevi merkezi diyebiliriz İngiltere için.
Ee, evet, soccer sevenler, ayak futbolu sevenler oraya gidebilir ama arkadaşlar biraz daha farklı şeyler yaşayın. Bu dil eğitimlerinde, kültürel değişime de gidin. Amerikan futbolunu izleyin mesela gidip Kanada'da. Buz hokeyi izleyin, boş verin, Galyana gelmeyin. Ama şaka bir yana evet çok kolay adapte olursunuz İngiltere. Yani şöyle, bana kalırsa Kanada'ya yine daha kolay adapte olursunuz.
Aynen.
Çünkü çok fazla göçmen var.
<laughs> Lan önce tutup ondan sonra tekrar gömdü.
Şu an... <laughs> Ama şunu söyleyecektim. Evet, Kanada, e, İngiltere'de şu artınız olacak. Yakın yer. Yani kafanıza esti mi gideceksiniz. Şimdi Kanada'ya giderken bu böyle olmayacak.
Evet.
İngiltere'ye alacaksınız. Evet, pound pahalı ama yani üç yüz pound'a alacaksınız bileti. Ama işte Kanada'ya giderken alacaksınız bin dolara, dokuz yüz dolara Kana-, a, şey Kanada dolarını alacaksınız. Yine de ne olursa olsun birim çok olduğu için pahalıya denk geliyor. O yüzden çok sık gitmek, gidip gelmek istemiyorsunuz.
Gözde Hanım sürekli kur farkından bahsetti. Yani İngiltere'yi bir böyle bir küçümsedi. Kanada doları daha düşük diye ama arkadaşlar belki hani önceki maddelerde de söylemişimdir.
Yok canım.
İngiltere'de de genel olarak birim fiyatlar daha düşük.
Evet.
Yani siz aslında gerçekten eğitim aracılığıyla İngiltere'ye giderken Kanada'dan çok daha pahalıya denk gelmeyecek bu sizin için. Uçağa daha az para vereceksiniz yakın olduğu için. E, konaklamada birim fiyatta daha uyguna bulabileceksiniz. E, okula vereceğiniz fiyat birim olarak <laughs> daha ucuza denk gelecek.
Yani o yüzden aslında çok da fiyatta fark eden bir şey yok. Gözünüzü korkutmasın.
Böyle mi diyorsunuz?
Böyle diyorum.
O zaman emin misiniz?
Eminim.
Beraberlik için çalıyorum bu çanı. Şunu söylüyorum, katılıyorum Mehmet Bey'e. Hani şöyle örneklendirelim. Bize mesela geliyor öğrencimiz yaz dönemleri diyor ki üç aylık bir programa gideceğim, iki aylık bir programa gideceğim, nereye gidelim diyor. İngiltere deyince diyor ki bir şey pound çok pahalı. Kanada deyince diyor ki çok uzak. Aslına bakarsanız hani her iki ülkeye de ara sınıf, evet, ara sınıf öğrencimiz gitmek istediği zaman aslına bakarsanız Kanada ile İngiltere birimlerden dolayı fiyat farkı oluyor.
Evet. Bizim de ikilemde kaldığımız bir yer.
Atıyorum Kanada'ya belki işte üç aylığına farazi veriyorum rakamı yedi bin dolara gidiyorsunuz. İngiltere'ye evet belki üç bin pound'a gidiyorsunuz ama hani genelde bu rakamları bu arada çok farazi verdim. Bildiğim arkadaşlar ne olur hesaplamayın.
Zaten şu an İngiltere daha ucuza geldim. <laughs>
Evet, ne olur hesaplamayın, eş çıkıyor. Hemen hemen eş çıkıyor. O yüzden hani e, şey yapmayın. Bu noktada kültüre bakın, gideceğiniz, yaşayacağınız tarza uygun mu ona bakın. Onun dışında paralar hemen hemen eş düzeyde oluyor diyebilirim size. Ama tabii ki yine tercih etmek isterseniz Kanada güzel bir yer, İngiltere de güzel bir yer yani <laughs> baktığımızda. Ben merak ediyorum dış sesin bu noktada düşüncesini.
Her zaman İngiltere.
Dış ses ne düşünüyor bu noktada? Acaba nereye gitmek isterdi?
Ben açıkçası önceki videodan da benim kafama yattığına göre Dubai'yi seçiyorum ben. <laughs> Orada Kıvançmışız çünkü.
<laughs>
<laughs>
Oldu o zaman. <laughs> Peki o zaman. Benim başka bir sözüm yok zaten. Hani dediğimiz gibi beraberlik oluyor. Ee, sizin tamamlamak istediğiniz bir şey?
Ama gerçekten yani izleyenler belki şey diyebilir. Bu ne ya hani eşitlik mi çıkıyor, ama zaten bizim de çok arada kaldığımız iki ülke gerçekten, hani özellikle yaz tatili için giden öğrenciler bize hani çok soruyorlar İngiltere mi Kanada mı?
Evet.
Gerçekten ben de karar vermekte çok zorlanıyorum. Bugün ben de öğrenci olsam hangisine gitme gidersin deseler bilmiyorum, kararsız kalırdım muhtemelen. O yüzden yine yorumlara hangi ülkeyi seçiyorsanız yazın. Önceki videolara bu arada gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederiz.
Evet.
Keza yine Instagram'da da bir anket açacağız. Buradan hemen Instagram'a da gelin. Oradaki ankette de arkadaşlar oyunuzu kullanın istiyoruz.
Evet.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, dediğinize katılıyorum. Hani bu iki ülke, yani ikişer ülkeler alıyoruz. Bunlar en çok ikilemde kalan ülkeler. Herkes eğitim sistemini biliyor. Hani daha detaylı anlattığımız İngiltere videoları, işte Kanada videoları zaten mevcut.
Evet.
Burada en azından biraz daha böyle işin eğlenceli kısmına bakıp hangisi sizin hoşunuza gidecek bakabilirsiniz.
Aynen. Daha devam edecek bu arada serimiz. Başka ülkelerde inşallah çekeceğiz.
To be continued. <laughs>
Evet. Abone olun arkadaşlar. Bizi beğenmeyi unutmayın. Diğer sosyal medya kanallarımızdan da bizi takip edin. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.
Ee, dolu eli bulan. <laughs> Ya niye yapamıyorum? Ben böyle olmazdım ya.
Dış sesin dolu elini bulan.
<laughs>
O zaman kamerayı seçtim ben de.
Ne
Kamera mı? <laughs> Kamera dedi.
Ben de mikrofonu aldım o zaman.
Bugün kafam yerinde değil.
Ben gidiyorum o zaman.
<laughs> Utku'yu seçtim ben. Seni seçtim Utku. <laughs> Hayır, bir kere şöyle bir şey var. Adam anlatıyor. Pardon, özür dilerim. <laughs>
<laughs> Sen ne anlatıyorsun lan? Değişik.
<laughs> Biraz daha öyle oldu.
Diploma ve sertifika programları var. Sertifika tabii. <laughs>
Herkes bilmez, badminton'da çok başarılıdır. Şaka değil.
Aa, tam aradığım ülke. Bu yüzden İngiltere'yi seçeceğim.
Şaka, şaka değil. David